Özgür Özel C H P grup toplantısında bugünden itibaren Cumhurbaşkanı adayımızı belirleyeceğiz gibi bir açıklama yaptı kendisi.
Evet.
Sizce C H P'den Cumhurbaşkanı adayı kim olur?
Hiçbiri olmaz. Bence hiçbir aday yok yani. Şu anda Cumhurbaşkanlığını yapabilecek hiçbir aday yok.
C H P'den hiç görmüyor musun?
Hayır, kesinlikle hiç görmüyorum. Ümidim de yok. Şu an olduğumuz durumdan daha kötü duruma geliriz. O yüzden bence hiç gerek yok yani.
Peki, teşekkür
C H P hiç kalkışmasın bence.
Cumhurbaşkanı adaylığına herhangi bir partide var mı desteklediğiniz iktidar hariç?
Hayır hayır, aynen öyle. AK Parti'den başka desteklediği M H P olabilir. Başka yok yani. Elhamdülillah yani bazı hani sıkıntılarımız var ama önceden daha kötü durumdaydık. Bence gerek yok. Şu anda gayet her konuda gayet iyiyiz. Hani maddi konular falan e, öne sürülüyor ama bence gerek yok yani.
Peki şöyle sorayım. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olmazsa yerine kim gelebilir sizce?
Yerine ke- e, kendi gibi hani adaylar var mı söyleyebileceğiniz?
Herhangi bir aday yok şu an belirtilen.
Yani yine AK Parti'den olmasını isterim tabii ki de.
C H P'den aday olması beklenen isimler var. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Bu isimlerden sizce kim aday olur?
Bence Ekrem İmamoğlu daha uygun görüyorum ben.
Ben de onu uygun görüyorum.
Kime?
Ekrem İmamoğlu.
Verirseniz.
Bence Muharrem İnce.
Ben oy kullanmıyorum. Oy kullanmanın şirk olduğunu inanıyorum.
Oy...
Şirk olduğuna inanıyorum. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor bunu.
Neden oy kullan? Oy kullan niye? Bana açıklar mısın? Ben bilmiyorum.
Allah diyor, Allah diyor Maide suresi kırkıncı ayetinde diyor, e, Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafir oluyor.
Yani biz bir cumhurbaşkanı seçmeyelim mi?
Yok.
Seçmeyelim.
Seçmeyelim.
Ferdi o zaman?
Ben seçmiyorum. Oy kullanmak istemiyorum.
Seçmeyeceksek nasıl bir şeyle yönetilelim?
Şeriat da tabii ki de.
Vallahi Kılıçdaroğlu herhalde olur ya.
Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Yani.
Tekrardan Cumhurbaşkanı adayı olur diye düşünüyorum.
Yani.
Mansur Yavaş mı? Ekrem İmamoğlu mu?
Mansur Yavaş olabilir.
Muharrem İnce mi? Kemal Kılıçdaroğlu?
Mansur, Mansur Yavaş olabilir.
Bu millet C H P'ye oy vermez.
Neden?
C H P'yi seçmez. C H P ile her yönüyle ters düşüyor.
Neden ters düşüyor? Yani onlar da bir aday çıkartacak.
Ne demek?
Sizce bu isimlerden hangisi aday olur?
Bence yine sorunuza cevap vermek açısından söyleyeyim. En makulü Özgür Özel. Ama bu millet C H P'yi seçmez. Ben de seçmem.
Siz de seçmezsiniz. Kim?
Biz şeyi unutmadık ki. Tek parti dönemini unutmadık. C H P ne zaman tek parti şeyine gelse milletin anasını ağlatır. Se- seçimlerden önce ne dedi? Namus borcu, bilmem ne, her türlü vaadi verdi. Bir tane işçi çıkarmayacağız dedi. Ve bir tane yakınımızı almayacağız dedi. E, C H P'li işçileri hep sokağa döktü. Kapının önüne döktü. Ve Aldıkları insanlara bakın. Yani ben şey yapmıyorum. Televizyondan izlediğim kadarıyla şey yapıyorum. Olduğu gibi akraba, hısım. Bacanak, enişte, baldız.
Mansur Yavaş'ı ben Mansur Yavaş'cıyım sadece kendim. Anladın mı? Ben ülkücü kökenli olduğumdan dolayı Mansur Yavaş'cıyım. Ondan dolayı Ankara'yı gö- gördüm ne yaptığını adamın her türlü satı önce de kazanacaktı da o Kemal Kılıçdaroğlu inat dedi, kendini çıkamadı. O adam yüzde doksan kazanıyordu ama e, siyaset öyle oldu. Konamadı adam, olmadı. Şimdi Mansur Yavaş destekleyeyim de ben yalnız ben tahmin edeyim ki İstanbul Belediye Başkanı olacak gibi tahmin edeyim.
C H P kazanmak istiyorsa Mansur Yavaş'ı koyacak. Başka türlü kazanamaz.
Bence hangisi olursa olsun Türkiye'yi batağa götürür. Başka dememe gerek yok.
Herhangi bir isim olamaz mı?
Hepsi birbirinden aynı, hepsi de batağa götürür. Benim görüşüm.
Aynen, onlardan bana göre hiçbirinden ülkeye fayda gelmez. Yani C H P'deki o saydığın isimlerden. Yani yine en
Aday olmasını
Ya ö,
iyisi Muharrem, en iyisi beklediğim Muharrem İnce'si beklerim.
bekliyoruz.
yok ben bence hepsi haşat. Al birine vur ötekisine.
Bence hiçbiri de olmaz. Vallahi hangisi iyiyse Türkiye'yi Türkiye'yi hangisi iyi yönetirse o gelsin yani gelebilirse.
Sizce hangisi onlardan? Sizce onlardan hangisi?
Vallahi ben bir şey diyemem onlara.
Yani Mansur Yavaş'ın çalışmaları, Ekrem İmamoğlu'nun, Özgür Özel'in.
Ben, he, ben kendi partim var. Ben onunla ben M H P'liyim.
Hangi parti?
Yani C H P'nin Cumhur e, Mansur Yavaş dediğim kişi, evet, C H P'den.
C H P'den.
Ama ben Tayyip Erdoğan olsun, Tayyip Erdoğan kazansın isterim.
Ya biz
Genel Başkan Özgür Özel olduğuna göre o olsun, boyunun ölçüsünü görsün. Atıp tutmak öyle kolay. Genel başkansın, genel başkan adayı olması lazım.
Özgür Özel'in olmasını gerektiğini savunuyorsunuz.
Eğer aynen eğer Ekrem İmamoğlu olacaksa istifa etsin belediye başkanından, yargıyla margıyla uğraşmasın. Bugün de şov yaptılar yine. Gelsin genel başkan olsun. Cumhurbaşkanı adayı olsun. Kazanabiliyorsa kazansın, ülkeye hizmet etmek istiyorsa etsin. Önce bir İstanbul etsin yani. Haberlerden anladığımız kadarıyla bir şey yapmıyor ama yandaşları, trolleri çok güzel iş yaptıklarını söylüyorlar. Bilmiyorum hangisi doğru, hangisi şey. Dediğim gibi önce bir genel başkan olsun şeye, C H P'ye. Ondan sonra da aday olsun Cumhurbaşkanlığına. O da boyunun ölçüsünü alsın. Eğer kazanırsa, büyük hizmet etmek istiyorsa etsin.
C H P'den Cumhurbaşkanı adayı olması beklenen isimler var. Bunların arasında Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş bitti.
Ya abla şimdi daha geniş düşünürsek vallahi bence Muharrem İnce olur ya. Çünkü e, halkı düşünerek hareket edebilen bence tek o adam ya.
Cumhurbaşkanı adayı kim olur?
Ekrem İmamoğlu.
Vallahi ben vatana, millete hayırlı kimse, halkı, devleti, vatana iyi bakan hayırlı kimse o gelsin diyorum.
Vallahi şu anda aklımda pek yok.
Bir isim olarak belirtecek olursanız.
De, vatana millete sahip çıkacak kişi olarak
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu.
Mansur Yavaş biraz milliyetçi, yani şey adam diyorlar. Vatana millete sahip çıkacak. Dürüst yani hak. Mansur Yavaş'ı yani biraz şey yapıyorum.